iki bin yirmi iki için çalışma izni ve ikamet izni harçlarına yüzde otuz altı nokta yirmi zam geldi. Herkese merhaba, Alibaba Akademi'den ben Ali Akbar. Bildiğimiz üzere yabancı uyruklu kişiler Türkiye'ye geldiği zaman ikamet izni alması için, çalışma izni alması için belli bir harç ödüyorlar. Bu harç ücretleri iki bin yirmi bir harç ücretlerinin üzerinden iki bin yirmi iki için yirmi yedi Kasım Cumartesi, yani bugün yayınlanan resmi gazeteye göre yüzde otuz altı nokta yirmi zam geldi. Buna göre artık iki bin yirmi ikiden itibaren yabancı uyruklular Türkiye'ye geldiği zaman ikamet izni almak için, yani vize muafiyetinden muaf olan ülke vatandaşları Türkiye'ye giriş yaptığı günden sonra Türkiye'de ikamet alabilmesi için tek giriş vize harcı ödüyorlar. Tek giriş vize harcı bin otuz üç T L altmış iki kuruş oluyor. Kart bedeli iki bin yirmi birde yüz yirmi beş T L ödüyorduk ya, onu yüz yetmiş T L yirmi iki yirmi beş kuruş oluyor. Ee, çalışma izni kart bedeli de aynı şekilde yüz yetmiş T L yirmi beş kuruş oluyor. Çalışma izni harcı e, bin üç yüz seksen altı T L altmış iki kuruş olmuş. Ee, geçen seneki, yani bu seneki diyeyim, iki bin yirmi bir yılındaki ödenecek harçların üzerinden iki bin yirmi iki için yüzde otuz altı nokta yirmi zam geldi. Ee, bu yirmi yedi Kasım Cumartesi günü yayınlanan resmi gazetedeki e, Resmi gazetede Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğinde yayınlandı. Bir sonraki bilgilendirme videolarımızda görüşmek üzere diyeceğim ama şu konuyu da söyleyeyim. Ee, Türkiye'ye giriş yapan, vize ile gelen olsun, vizesiz gelen olsun, ee, Türkiye'de ikamet izni almaya çalışıyorsanız bir an önce bugünden itibaren e, başvuruda bulunun. E, çünkü dün biz randevu aldığımız zaman on yedi Aralık'a randevusu geldi. Eğer de on gün sonra randevu alırsanız belki iki bin yirmi iki randevu gününüz gelecek. Bu sefer de iki bin yirmi ikinin harcından ödemek zorunda kalırsınız. iki bin yirmi harçlarından ödemek için şimdiden harekete geçin. İkamet izni uzatmak isteyen arkadaşlarımız için de son iki ay kala ikamet izni uzatma başvurusunu yapabiliyorsunuz. Ocak ayının sonuna kadar olan kişiler şimdiden ikamet izni uzatma başvurusuna müracaat etsinler, randevusunu alsınlar ve Aralık ayı içerisinde evraklarını teslim edip iki bin yirmi bir harçlarından ödesinler. Yani zam gelmiş harçtan değil de eski fiyattan ödeme yapabilmesi için şimdiden uzatma tarihi gelenler uzatma başvurusu yapsınlar. Türkiye'ye giriş yapanlar da üç ay, bir ay beklemesinler, bir an önce başvuruda bulunsunlar. Bu konuda Alibaba Akademi olarak biz sizlere yardımcı oluruz.